Merhaba sevgili canlarım, güzellerim, nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Güzel bir falla ve Boğa burcunda sizlerle beraberiz İskambiller'de. Hepinizi e, sevgiyle anıyorum, saygıyla anıyorum, e, güzelliklerle anıyorum. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun, sevgi yüreğinize dolsun diyorum. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Mutluluk sizlere heyecanlı ve parlaklık versin diyorum. Ee, ve falımıza başlıyorum sevgili boğalar. Ee, kolektif açılımdır. Detaylı fallardan yararlanmak için katıl butonundan bize ulaşabilirsiniz. Her türlü yardımı yapıyoruz buradan. Ee, biz tarot okuyucusuyuz. Emeğimizin karşılığı olarak da aboneliklerinizi bekliyoruz. Daha büyük bir aile olmamız için. Ve sizleri çok seviyoruz. Sevgiyle falımıza başlıyoruz. Evet sevgili boğalar, bakalım neler var sizde. Ee, görelim bakalım kartlarımız ne diyecek. Evet. Evet sevgili boğa arkadaşlarım, boğa canlarım. Bakabiliriz buradan falınıza şu anda. Ee, sevgili boğalar, ister bayan olun, ister erkek olun. Tüm boğa burçları ve yükseleni boğa olanlar. Falınız çok güzel çıktı. Yalnız size bir e, enerji kartıyla başlayalım istiyorum. E, iki yarı için çektim enerjinizi. Bakalım ne olacak, onu da bir görelim. Evet. Ee, dördüncü çakra, baş melek Rafael geldi. Kalp çakrası. Kalpten istediğiniz ne varsa, kalpten sevdiğiniz ne varsa gerçek olacak. Bakın müjdeli haberler geliyor. Yıldızlarınız çıktı burada. Sevinçli haberler, olmasını istediğiniz dilekler gerçek oluyor. Şans kapılarınız açık. Bunu söyleyebilirim. Ee, buraya koyalım enerjilerinizi. Kalp çakranız açık. Bakın burada da düşmanlıklar görmeye açıksınız. Dikkat edin. Kıskançlık e, boyunuzu aşıyor. E, düşmanlıklar görebilirsiniz. Kıskançlık nedeniyle bir şekilde e, böyle gözüküyor. Burada bir yıldız kartımız var. E, dediğim gibi dilekleriniz oluyor. Maddi konuda şanslısınız. Maddi fırsatlar geliyor. İrili ufaklı para girişleri olabilir. Burada ayrılık yaşadığınız e, bir insan olabilir burada. E, üzüldüğünüz e, bir insan olabilir ve sevgili Erkek boğalar kendinize buğday tenli dişilleri alabilirsiniz. Sevgi ve aşkla hayatınızdan çıkan insanın geri gelmesi var. Tekrar bir şans veriyorsunuz. Ee, sevgide, aşkta mutsuzsanız, kalbinizde kimse yoksa mutluluğu buluyorsunuz. Beraberlik, evlilik teklifleri e, ve ayrıldığınız kişiyle barışma size de gözüküyor buradan. Tekrar beraber olma, birleşme, evlenme, yüreğindeki sevdiğinizi bulma, communication, iletişim kurma, iletişime geçme var. E, komünikasyon dedi bir yandan da iletişime geçiyorsunuz. Çubukletler zirvesi, zirveye ulaşmak, zirveyi bulmak ve o zirvenin tadını çıkarmanız gerekiyor. Sevgili boğalar, intikam meleği, intikam almayı istemek var hayatınızda. İntikam almak istiyorsunuz ve geçmişin sizi engellemesine izin vermeyin. Geçmişi geçmişte bırakın. Ee, birinci kartınız matem ve ayrılık geldi, evrenin mesajı. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama parlayarak hayata dön dedi. Daha çok parlayarak ve karma geldi. Eğer dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan e, dersi almamışsın demektir sevgili boğalar. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet, helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin, arınmaya niyet et dedi. Düşmanlıklar görmüş olabilirsiniz. Bir insandan ayrı düşmüş olabilirsiniz. Ama e, bunun da sebepleri vardır illaki. Bu, kontrol sorunlarını bırak dedi burada. E, bu durum doğal olmayan bir şekilde dolmasına izin ver. Çark kartı geldi. Bakın kader çarkı, <coughs> şans çarkı. Artık şansınız dönüyor. Olumlu bir değişiklik zamanı. Bir durum aniden ilerlemeye başlıyor ve şans sizden yana dönüyor Haziran ayında sevgili boğalar. Artık siz de biraz gülümsemeye başlayabilirsiniz. Aşk kartı geldi. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk, o da sana geliyor dedi ve cazibeni kullan. İçinize doğan doğrudur. Ön yargılara güvenin, duyguları yüceltin. Seksi oldukça daha çok seksiliği çekeceksiniz. Gerçek aşk detaylarda gizlidir. Hemen umutsuz olmayın. Gerektiğinde hayır demek lazım. Sadece kendiniz olun. Aşk doğallığı sever dedi. Ee, bir tanrıça kartımızla da size veda edeceğiz. Bakalım ne geldi. Evet. İki tane gelmiş. Bunu da hemen okuyorum size sevgili boğalar. Bu mesajları dikkatli dinleyin, uymaya çalışın. Odaklanmış niyet geldi. Sarsılmaz duygu, düşünce ve hareketlerini hedefine odakla. Böylelikle büyük fark yaratacaksın. Temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin dedi. Büyücü kadın geldi. Her istediğini yapabilirsiniz. İçinizdeki sese ve kendinize güvenin. Ee, size de mutluluklar diliyorum. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, mutlu kalın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun. Ee, sevgiler sizi bulsun diyorum. Güzel enerjilerde kalın Haziran ayında. Hoşça kalın sevgili boğalar.